Merhaba arkadaşlar, Meccanen'e hoş geldiniz. Ee, bugünkü videomuzda tüm takımı nasıl ateşleyebileceğimizi, e, en azından takımın tamamına yakınını nasıl ateşleyebileceğimizi örnekle göstermek istiyorum. Şöyle ki, şimdi arkadaşlar bildiğiniz gibi oyuncuların moral motivasyonları çok çok önemli. Hele şöyle tutuşuyor pozisyonunda olmaları moral motivasyonun işte zirvesinde olduğunun göstergesi. Şimdi arkadaşlar özel sponsorluk ödülleri içerisinde bir kısım böyle ateşleme yapmak için güzel yerler var. Şöyle ki şimdi gördüğünüz gibi iki tutuşan oyuncu veriyor ama bunu sistem rastgele seçiyor. Şuradaki soru işaretinden anlayabiliyorsunuz. Bunu yapmayacaktım işte. İşte bunu yapmayacaktık. Yanlış oldu. Buna dokunmayacaktık. Neyse, gitti. Şöyle devam edelim. Bunu arkadaşlar neden sonra yapacağız? bir artı bir tutuşuyor var ya, bunları yapacağız. Öncelikle yedi günlük tutuşturma aldık. Bu yedi günle beraber her tutuşan oyuncu için bir de o tutuşturan oyuncu verecek. dört tutuşan oyuncu bir de sistem kendisi atacak. Ama dediğim gibi o bir artı bir oyuncular gitti. Yani şu an takımı maalesef tutuşturamayacağız. Bunlar da tutuşmayan diğer oyunculardan. Mesela Abdülhamit Han'ı istiyorum ben. Bir tane de sistem kendisi verecek. Şimdi bakalım kim ne oldu. Ama dediğim gibi e, o iki tutuşan oyuncu gitti boş yere. Gördüğünüz gibi şu an tutuşan oyuncularda üç oyuncu eksik kaldı. Ama dediğim gibi bir artı bir tutuşan oyuncuyu, o işte o iki oyuncuyu yapmış olsaydık, ee, orada işte bir küçük tıklama hatası. Yani size göstermek istedim ama işte kaza <laughs> ne, neyse. E, gördüğünüz gibi arkadaşlar takımın büyük bir kısmı tutuştu. E, deminki o bir artı bir tutuşan oyuncular da olsaydı, yani şu an şu altlarda gözüken o oyuncularda en azından iki tanesi daha şu içeride olacaktı. İlk on birden tutuşan oyunculara devam edecekti. Bir de arkadaşlar bu tutuşan oyuncuların arkadaşlar ateşi yedi gün boyunca devam edecek. Yani özellikle e, Şampiyonlar Ligi'nde, kupada finale doğru gidiyorsunuzdur. Her ne kadar ben şu an gidemesem de. E, ve sizin önünüzdeki bu maçlarda tutuşan oyuncuların çok çok büyük önemi var. Özellikle bu yedi gün diyor ya, hani son zamanlara doğru hepsini birden açarsanız otomatikman süper olur. Ama dediğim gibi ilk açmanız gereken burada tutuşan oyuncuda hemen şuradaki bir artı bir. Özellikle önce bunu açmanız gerekiyor ki Pardon. Hızlı geçiyorum, kusura bakmayın. Şurada. Gördüğünüz gibi her yeni tutuşan oyuncu için takımdan başka bir tutuşan oyuncu. Yani otomatikman her tutuşan oyuncuyu iki ile katlıyoruz. Ve bu sayede burada tutuşan oyuncularla beraber otomatikman şuradaki oyuncularla birleştiği zaman iki burada, bir burada, üç. Burada da dört tutuşan oyuncu verdi. üç, dört daha yedi. bir artı bir verdiği için de arkadaşlar iki kere yedi, on dört tane tutuşan oyuncumuz oldu. Otomatikman mükemmel oldu. Ee, ama dediğim gibi ben öncesinde şuna tıkladığım için tek başına iki tutuşan oyuncu gitti. Bu da dört tutuşan oyuncunun toplamda eksik kalma. Yani iki oyuncu daha tutuşabilirdi. Neyse. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu özellik özellikle ligin son dönemine doğru. Mesela bugün ligin kaçıncı günü? Gördüğünüz gibi ligin on dokuzuncu günü. Yani önümüzdeki yedi gün boyunca ee, ben de şu an bu görmüş olduğunuz yeni tutuşan oyuncuların hepsi tutuşuyor pozisyonda devam edecekler ki bu da dediğim gibi çok önemli bir özellik olacaktır. Evet arkadaşlar, bugünkü hızlı videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın diyorum. Meccanen de kalın.